Bugünkü videoda da iki tane bilimsel araştırma var. Doktor Drexler'ın ve Doktor Norton'un yaptığı bilimsel araştırmalar var. Neden bir süre sonra kilo vermemiz duruyor? Buna bakmışlar ve bize çok güzel tavsiyeler verecekler. Özellikle Doktor Drexler'a gelmeden önce kendisi Duke Üniversitesi'nde bir hoca, orada bir araştırma yapmış. Diyetisyen konusunda bir başka doktor, Doktor Norton, beslenme uzmanı kendisi. İkisinin farklı alanları var. Her doktorun farklı alanları var bu videoda. Ama Doktor Layne Norton'un da bir tane araştırması var. Bilimsel araştırma paylaşıyor. Benim gibi şekerden uzak durmaya çalışanlar ve şekeri kötü olduğunu düşünen kişiler için birazcık moral bozucu bir araştırma olabilir. Çünkü şekerli şeyler yeseniz de sağlıklı kilo verebilirsiniz diyor araştırmada. Birazdan birlikte onu görelim. Bu arada Drexler aynı zamanda sadece diyetisyen değil, beslenme uzmanı değil, aynı zamanda sporcu. İlk tabii ki en önemli kısım ne kadar protein yememiz lazım. Benim eski videolarımda da biliyorsunuz ben size genelde işte 2 gram karşı kilonuzun karşılığı 2 katı kadar gram karşılığı ne demek istiyorum? Mesela işte 50 kilo birisi 100 gram protein günlük. İşte 100 kilo birisi 200 gram, kilonuzun gram karşılığı 2 katı kadar protein diyordum. Kendisi de 1.8 ile 2.8 arasında bir şey olması lazım diyor. Yani 1.8'lere yakınsanız kas kaybı yaşamazsınız. Eğer kas yapacak egzersizler yapıyorsanız HIIT vesaire, o zaman daha 2.8'e yakın olmanız lazım diyor. Eğer bu 1.8'leri yakalayamazsanız tabii ki protein azaldığınız için kas kaybı yaşayacaksınız. Bu da ileride size kilo aldıracak. Bunu istemeyiz diyor. Şimdi yemekleri yerken proteini kesemeyeceğimiz için nedenini çok iyi anlıyoruz değil mi? Proteini kesersek çünkü kas oranımız azalacak, metabolizmamız yavaşlayacak. Bunu istemiyoruz. Proteini kesemeyeceğimiz için doğal olarak yağları ve karbonhidratlardan bir şeyler kesiyor olmamız lazım diye konuşuyorlar. Ama bunlar ikisi de bizim için aslında vücudumuz için bir enerji sağlayan bir benzin gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunların da hangisini keseceğiz ve ne kadar keseceğiz çok önemli. Bazı insanlar karbonhidratları daha fazla seviyor olabilir. Bazı insanlar sağlıklı yağları daha çok seviyor olabilir. Tabii buradaki yağlardan kastım işte avokado gibi, Hindistan cevizi yağı gibi, zeytinyağı gibi, tereyağı gibi sağlıklı yağlardan bahsediyoruz. Bunlar ikisi de bence uygun diyor. Birazdan şekerle ilgili konuya da geleceğiz. Benim hiç hoşuma gitmeyen bir konu. Kendi tabaklarından bir işte örnek gösterdiklerinde de mutlaka her tabakta protein olması lazım. Çünkü yeterli protein almamız lazım kilo verme sürecinde olsak bile diye anlatıyor. İçerisinde de sağlıklı karbonhidratlar ve sağlıklı yağlar olması lazım diyor. İşte patatesler, işte tabii ki meyveler, onların içerisinde de karbonhidratlar var. Ama Mesela dondurma çok seviyorum. O yüzden protein tozuyla güzel dondurmalar yapıyorum diyor. Ben de Instagram'a giderseniz orada size kendim evde protein tozuyla, donmuş meyvelerle ve yoğurtla nasıl her akşam neredeyse itiraf edeyim yapıyorum. Her akşam dondurma yaptığımı söylemiştim. Şimdi bu benim işte itiraz ettiğim, sevmediğim ama gerçek olan bir araştırma. Şimdi iki grup, bir grup 100 gram şeker, bir grupta 10 gram şeker ama yani şekerden bahsettiğimiz gördüğünüz gibi masa şekerinden bahsediyoruz yani. Yani meyvelerden falan aldığımız şeker de değil. Peki iki grupta makrolarını mikrolarını aynı şekilde almışlar ve günlük kalorilerini ve kalori açıklarını aynı yapmışlar. Yani bir grup şekerden tabii ki daha fazla kalori almış ama diğer grupla toplam yedikleri besinlerdeki kalori topladıkları zaman aynı kaloriyi almışlar. Hiç hoşuma gitmeyen bir araştırma. Sonuçta aynı kiloyu kaybetmişler, aynı yağı kaybetmişler ve kanlarına bakıldığı zaman aynı kan değerlerine sahip olmuşlar. Yani olumlu şekilde ikisine kan değerleri gitmiş. Ben yani buna itiraz etmek istiyorum izin verirseniz. Bence uzun sürede yine de şeker gerçek bir şey olmadığı için bence zehir. O yüzden uzun dönemde problem çıkartacak. Ama şunu söylüyor, yani çok da delirmemek lazım işte ne yediğimize. Arada hoşlandığımız şeyleri de yiyebiliriz diye anlatıyor doktor. Fakat burada önemli nokta şu. Mesela diyet yapıyoruz ve tamam proteinimizi yeterince aldık. Tamam. Şimdi vücudumuzun diyelim ki günlük 2500 kaloriye ihtiyacı var. Tabii biz bunu düşürdük 2400'e 2300'e ki kilo vermeye başlıyoruz. Güzel. Fakat bunu çok fazla düşürdüğünüzde yani evet proteinleri yeterince veriyoruz ama sağlıklı yağları, sağlıklı karbonhidratları da yeterince vermemeye başladığınızda vücut sonuçta yaşadığı için bir enerjiye ihtiyacı oluyor. O zaman bunu nereden bulacak diye konuşuyorlar. Ve konuşmanın sonucunda da şunu söylüyorlar. Yeterli besini vermezsen mecburen kendine dönüp tekrar kaslarını azaltmaya başlayacak. Çünkü ihtiyacı olan şeyi kendi kendini yiyerek kasları azaltarak sağlayacak. Bu da aslında sizin metabolizmanızın yavaşlamasına sebep olacak. Çünkü daha az kas, daha az metabolizma hızı demek. Dolayısıyla da siz almanız gereken kaloriyi hesaplamaya çalışırken zaten istediğimiz şey haftada yarım kilo. Bazen yeni başladığınızda haftada 1 kilo kaybetmek istiyoruz. Dolayısıyla da çok hızlı, çok büyük kalori açıkları bize kesin kas kaybı yaşatacağı için aşırı derecede böyle su diyeti falan gibi açlık diyetleri böyle bir şey istemiyoruz. Dediğim gibi yani şeker kısmı çok hoşuma gitmedi ama bu araştırmanın bu kısmı çok hoşuma gidiyor. Orada Mesela bu sebepten yavaş yavaş ilk başta kilo verdiğinizi görüyorsunuz ama sonra duruyor ya da daha fazla kilo alıyoruz. Çünkü çok hızlı kilo verdiğinizde çok mantıklı bir şekilde kas kaybı yaşıyorsunuz ve vücut bundan hoşlanmadığı için yağ alımı olarak tekrar bize geri dönüyor. Peki o zaman yine bir çok güzel bir tavsiyede bulunacaklar şimdi. Yani sen normalde kilo vermeye başladın, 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 güzel gidiyor. Bir yerde durdu. Şimdi bu durduğu zaman ne yapmamız lazım? Birazdan doktor bunu söyleyecek. Yani üstüne gidip 2000 kaloriye düşmüştük 2500'den. 1500'e mi düşelim yani gibi mesela. Açlık işte su orucu mu yapalım gibi. Bunlar yerine ne yapacağız? Kilo vermemiz durduğunda şimdi doktor bununla alakalı bence çok güzel bir tavsiye verecek. Hemen birlikte bakalım. Metabolizma hızı bu kısımda konuşacaklar. Unutmayın, vücut aslında yağ kaybetmek istemiyor, kilo kaybetmek istemiyor. Kilo kaybetmeye başladığında aslında sizinle savaşmak istiyor. Çünkü kilo kaybetmek onun için bir yani sanki bir sağlık problemi yaşıyormuş gibi. Doktor Drexler Duke Üniversitesi isimli çok meşhur ve önemli bir üniversitede baş araştırmacı olarak konuşabiliriz. Eğer siz kilo vermeye başlarsanız vücudunuz, işte bacağınızı sallayan bir yapınız varsa bunu duruyor. Vücudunuzu böyle dik tutuyorsanız onu aşağıya bırakmaya başlıyor. Yani size daha az günlük kalori harcamanız için sizinle savaşmaya başlıyor. Drexler'in yaptığı araştırmada da, bilimsel araştırmada şunu görmüşler. Vücut yağ oranı, daha doğrusu kilonuzun %5'ini kaybettiğiniz anda vücudunuz 100 ila 200 kalori arasında daha az günlük harcamaya başlıyor. Ne demek istiyorum? Yani siz normalde 2500 kalori günlük harcayan bir insansınız diyete başladığınızda. Ve 2400-2300 kalori aldığınızda günlük kilo vermeye başlıyorsunuz. Ben çünkü her gün 2500 yakıyorum, 2300 yiyorum. 2500 yakıyorum, 2300 yiyorum. Çok güzel. Fakat burada şöyle bir problem oluyor. Drexler'ın araştırmasına göre siz mesela 100 kilo birisi 5 kilo kaybettiğiniz anda sizin artık o 2500 olan kalori günlük harcamanız 2300'e düşüyor. Yani siz artık 2300 yerken kilo verirken artık 2300 yerken kilo veremiyorsunuz. Hatta kafa kafaya geliyorsunuz. Hatta bir tık eskisi gibi yeseniz eskisinden çok daha fazla kilo almaya başlıyorsunuz. Bu bence çok güzel ve önemli bir araştırma.
Yani burada yine gösteriyor. Yavaş yavaş kaybettik, kaybettik, kaybettik kiloları ve 10 kilo kaybettiğiniz zaman, yani o 180'den 160 pound'a düştüğünüzde aslında 10 kilo kaybettiğinizde, 10 kilo kaybettiğinizde artık 100 kilo birisi için düşünelim. Bir anda şu anda günlük aslında artık 400 kalori daha az kaloriye ihtiyacınız var. Yani siz 400 kalori daha az bile yiyor olsanız eskisine göre şu anda sıfıra sıfırsınız. Eskisine göre 300-200 kalori daha az yeseniz kilo alacaksınız. Eskisinin aynısını yeseniz eskisine göre daha fazla kilo alacaksınız. O zaman bununla savaşmak için ne yapmamız lazım? Doktor Drexler bundan bahsediyor. Şunu yapacağız. Sabredeceğiz diyor. Ve o 10 kiloyu verdikten sonra kilo vermeniz artık durduysa burada bir sakinleşelim. Burada bir telaş yapmadan duralım. Yani orada şu anda iki tane hedefimiz olabilir diyorlar doktorlar. Birincisi ya burada duralım, dinlenelim ve daha fazla kilo vermeye de çalışmayalım, daha fazla kilo almaya da çalışmayalım. Çünkü ben bu hatayı yaptım diyor. 16 haftada 25'ten 12'ye düştüm yüzde olarak, çok güzel kilo verdim. Ama sonra sürekli akşam yatarken, uyurken, gündüz sürekli yemek ve özellikle tatlı hayal etmeye, düşlemeye başladım ve sürekli yemeye başladım ve dolayısıyla eskisine göre çok daha fazla kilo aldım diye bahsediyor. Hatta hepsini geri aldım diyor. O zaman ne yapacağız? Dediğim gibi iki tane opsiyonumuz var. Ya aynı kiloda durmak için savaşacağız. Yani ben artık işte 2300-2200 kalori yiyorum ve vermiyorum da almıyorum da. Tamam. Burada kalalım biraz. Yani bunu 2000'e düşürüp daha da fazla kilo vermeye çalışmayalım. Ya da ekstra işte su orucu yapıp, ekstra bir şey yapıp, ekstra ilaç kullanıp bir şey yapıp daha da vermeye çalışmayın. Vücudunuzun orada biraz dinlenmesine izin verin. Ya da ikinci bir opsiyon daha var. Onu da anlatacak. İkinci opsiyon da aslında metabolizmanızın hızlanması için kas egzersizi yapabilirsiniz. Ama kas egzersizi yaptığınızı unutmayın ve moralinizi bozmayın. Kas yağdan daha ağır olduğu için kaslandığınız zaman belki tartıda 1-2 kilo almış olacaksınız. Hani 10 kilo verdiniz, 2 kilo kastan aldınız. Ama unutmayın bu uzun sürede bizim çok fazla işimize yarayacak. Bütün hedefimiz, ilk videoda da onu konuşmuştuk. İzlemediyseniz lütfen bu video bitince dönüp onu izlemeyi unutmayın. İki tane hedefimiz var. Kaslar artarken yağları düşürmek.
Ama ilk hedefimiz kasların azalmaması ya da artması. O zaman kesinlikle uzun uzun dönemde kilo vereceğiz. Bu da bizim metabolizmamızı düşürmeden yağ vermemize, yağları kaybetmemize yardımcı olacak. Bugünkü videoyu da burada keselim. İkinci kısımda, üçüncü kısımda daha doğrusu üçüncü bölümde kardiyo, yani daha da kilo vermek için hangi kardiyoyu nasıl doğru yapacağız bunu izleyeceğiz. Eğer bu video ilginizi çektiyse, beğendiyseniz lütfen aşağı yorumları yazın. Bir sonraki videoda da kardiyo kısmına devam edelim. Diğer beğendiğiniz başka videolar varsa da yerli ya da yabancı, onları da aşağı yorumlara gönderebilirsiniz. İki tane hatırlatma: benim gibi uluslararası bir pilates eğitmeni olmak isterseniz Nisan ayında yeni uluslararası Polestar Pilates eğitmenlik eğitimi başlıyor. Ben veriyorum İstanbul'da ya da online bilgisayardan da alabilirsiniz. Şehir dışında ya da yurt dışında olan kişiler için. İkincisi de özellikle Ramazan'dan sonra 20 Haziran okullar kapanana kadar 3 ay çok ciddi online evde bir direnç egzersizleri, mat dersleri yapıyoruz. İşte kettlebell'ler, dumbbell'lar, lastikler falan filan hepsiyle kas arttırıcı ve yağ yakıcı, kilo verdirici değil ama kas arttırıcı egzersizler yapıyor olacağız. Eğer buna katılmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz ikisi için de, ya da ya ben öyle çok kas artıcı bir şey istemiyorum, daha böyle pilates sakin bir şey istiyorum derseniz benim yanımda çalışan eğitmenlerden Demet Hoca'nın da daha sakin pilates eğitimleri var, dersleri var online onlar için. Bunların hepsi için bana Akin Saatçı, akin.saatçi Instagram adresine ulaşıp mesaj atmayı unutmayın ya da akinsaatçi@gmail.com mail atmayı unutmayın. Lütfen isim, soyisim ve telefon numaranızı gönderin. Hemen Ece Hoca ya da Mehtap Hoca size WhatsApp'tan bu konulardan hangisiyle ilgileniyorsunuz onunla alakalı size ulaşacak. Peki videoyu buraya kadar izlediğiniz için, ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya beğeni, kalp, işte kanala katıl, abone ol falan hepsine basmayı, yorumlara basmayı unutmayın. Arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Aynı şey Instagram videosu için de yapmayı unutmayın. Ben Akın Saatçı. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.